Vakti zamanında fabrikada çalışan genç bir adam varmış. Yaşlı bir teknisyen olan akıl hocası, ona daha az konuşup daha fazlasını yapmayı ve fabrikanın işletilmesi konusunda her yönden yeteneklerini geliştirmeyi bırakmamasını öğretmiş. 10 yıl sonra yaşlı adam emekli, genç adamsa teknisyen olmuş. İşini tam da ona öğretildiği gibi aynı bağlılık ve gayretle yapmaya devam etmiş. Genç adam bir gün akıl hocasını ziyarete gitmiş. Yaşlı adam onun mutsuz göründüğünü fark etmiş ve kendisini sıkıntıya sokan şeyin ne olduğunu sormuş. Genç adam şöyle bir iç çekmiş ve içini dökmüş. Bunca yıl bana öğrettiğiniz şeyleri tamı tamına uyguladım. Hangi işi yaparsam yapayım sessiz olup işe odaklanıyorum. Fabrikada iyi iş çıkardığımı biliyorum. Üstelik orada öğrenilecek bütün işleri öğrendim. Anlamadığım şeyse ben sizin çırağınızken hala önceki gibi daha az yaparken benim sahip olduğum deneyime veya yeteneklere sahip olmayan adamların hepsinin terfi olması demiş genç adam. Yaşlı adam fabrikanın vazgeçilmezi olduğundan emin misin diye sormuş. Genç adam evet diyerek başını sallamış. Yaşlı adam düşünmek için bir ileri bir geri adım atmış. Bir süre sonra genç adama dönüp istediğin bir sebepten faydalanarak bir gün izin istemen gerek. Kendine bir mola verme zamanın geldi demiş. Genç adam bu tavsiye karşısında şaşkına uğramış ancak düşündükçe bu daha bir anlam kazanmaya başlamış. Hocasına teşekkür etmiş ve izin istemek için hızlıca oradan ayrılmış. İzin gününden sonra işe geri döndüğünde müdürü o yokken fabrikada işlerin iyi gitmediğini söylemek için onu ofisine çağırmış. Diğerleri normalde kendisinin hallettiği problemlerle karşılaşmış ve bunu nasıl çözecekleri hakkında herhangi bir fikirleri yokmuş. Müdür, genç adamın ne kadar önem arz ettiğini fark ettikten sonra ona teşekkür etmek ve iyi iş çıkarmaya devam etmesi adına onu teşvik etmek için onu kıdemli teknisyen pozisyonuna terfi etmeye karar vermiş. Genç adam akıl hocasının bilgeliği için müteşekkirmiş. Bunun kesinlikle başarının sırrı olduğunu düşünmüş. Bu noktadan itibaren genç adam her aldığı şeyden daha fazlasını hak ettiğini düşündüğünde bir gün izin alırmış. Bir sonraki gün işe döndüğünde durum onu tatmin edecek şekilde iyileşirmiş. Bu durum aylarca devam etmiş. Bir gün genç adam fabrikaya girmesinin yasak olduğunu öğrenmiş. Büyük bir şokla işine son verildiğini öğrenmiş. Buna inanamamış. Ne yapacağını bilememiş. Olayların nasıl bu denli yanlış gittiğini anlamak için tekrar akıl hocasının yanına gitmiş. İncinmiş gururuyla "İşimi neden kaybettim?" diye sormuş genç adam. "Her şeyi sizin öğrettiğiniz gibi yapmadım mı?" "Aslında yapmadın çünkü dersin sadece yarısını dinledin" diye kafasını sallamış yaşlı adam.
Kimsenin hep açık olan ampule dikkat etmediğini hemen anladın. İnsanlar yalnızca ampul söndüğünde farkına varırlar ve bunu hafife aldıklarını idrak ederler. Bu bilgiyi uygulamak için o kadar hevesliydin ki ikinci kısmını duymadan gittin. İkinci kısım mı dedikten sonra belki de büyük bir hata yaptığı genç adamın kafasına dank etmiş. İkinci kısım neydi? Akıl hocası amacını belirtmek için yavaşça konuşmuş. İkinci kısım ilk kısımdan daha önemli. Ampul çok sık söndüğünde er ya da geç daha sağlam olanla değiştirileceğini anlamaktır. Aydınlatma sağlamak için kimsenin güvenemeyeceği bir ampulü kim ister? Hayatta, hayatınızda değerini hafife aldığınız arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz var mı? Onlar sizin için hep oradadırlar. Bir gün orada olmazlarsa ne olur? Onların ne kadar önemli olduklarının aniden farkına varmak için böyle bir günü beklemeyin. Onlar hayatınızda oldukları için şükredin. Ayrıca kendinizin hafife alınmasına izin vermeyin. Ama aynı zamanda işinizi yapın ve işler sırf istediğiniz gibi gitmiyor diye de yaptığınız işten vazgeçmeyin. Hayatta dengeyi bulun. Hayat size dengeyi yeniden sağlayarak sizi ödüllendirir. Sağlıcakla kalın.